Come here. Come here, buddy.
Önce azarladı, sonra polis aracına bindirip gitmek istemediği okuldaki bir odaya onu kelepçeledi. A B D'de polisin beş yaşındaki çocuğa uyguladığı şiddet dehşete düşürdü. Bir yıl önce çekilen bu görüntüler yeni ortaya çıktı. Alabama eyaletinde bir ihbarı değerlendiren polis, sokakta dolaşan ve okula gitmek istemeyen bir çocukla karşılaştı. Çocuğu azarlayan polis onu polis aracına bindirerek onu zorla okula götürdü. Bu süreçte polis sürekli ağlayan çocuğu tehdit etti.
Right where that family is turning.
Polis okula gitmemesi halinde kötü alışkanlıklar kazanabileceğini söylediği çocuğa şiddet uygulamayı sürdürdü. Sağ bileğine kelepçe taktı ve çocuğun kollarını arkada birleştirdi.
And then now you can't move, you can't free, you can't go anywhere.
O sırada okula çağrılan çocuğun annesi de olanlara kayıtsız kaldı. Polis annesinden de çocuğu dövmesini istedi. Hatta daha ileriye gitti, istemezsen eğer ben senin yerine dövebilirim dedi.
That's the same thing. They, I mean, I'm like, He's bad.
He just bad. He's bad.
He's not bad.
He's bad today. Oh, today.
Ailesi olayın ardından beş yaşındaki çocuğun terapi almak zorunda kaldığını anlattı. Polisten maddi tazminat talep etti. Görüntülerin sosyal medyaya yansımasıyla da polise tepkiler çığ gibi arttı.